Bar fedaisi. Gizlice insanlara para saçmak. Elraenn vs Holmes laf sokma yarışması. Ya deli mi ne yapıyorsun sen?
Delimine'den hepinize merhaba.
Gökyüzünde mangal yapmak ne ya?
Ben de onu demedim oğlum, Allah Allah. Nasıl bir Adana yapmayı ben nasıl zorlanıyorum, çok zorlanıyorum. Okuduğum 4 yıl boyunca
<laughs> Ya abi çok keyifli değil mi bu arada? Gökyüzünde mangal ne oğlum?
her Allah'ın günü ciğer yemeye, sabah kahvaltıda kebap yemeye gittim. İnsanlara dedim ki kahvaltıda ciğer yiyoruz, inanmıyorlar bana. Yiyoruz abi.
İşe başlıyorsun.
Ver usta, nasıl fikir? Senin neye ihtiyacın var? Ben bir de sosis aldım. Heh. Biraz hazırlansın. Abi benim en korktuğum şey ne biliyor musun? Mangalın yanıp yanmayacağı. Usta ateşimiz yanar, ateş yanınca da direkt mangalları yapmaya başlarız.
Oğlum yalnız manzaraya bak ya. Oo.
Yanıyor yanıyor, bir dakika hazır. Öyle bir yanıyor ki kolun yanmıyor değil mi? Bir yandan da korkuyorum. Tam salata muhabbeti. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mangalımızı... <laughs> Ya abi
Oğlum var ya ateş büyüse o iplerden taşıyıcılardan biri kopsa falan Allah korusun.
gökyüzünde mangal yaptım artı ayran.
Mangal
Abi inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum ya. İnanılmaz bir şey yapıyorum.
kebap yapıyoruz.
Arkadaşlar şu an gökyüzünde kebap yaptığımıza inanabiliyor musunuz? Hasan bu arada harbiden yiyeceğiz değil mi?
Harbiden yiyeceğiz kanka.
Kebaplarımız görmüş olduğunuz gibi. Yani doya doya yensin yani. Çoluk çocuk doysun. Hasan Usta. Ne yapacağız?
Oğlum inmişsiniz lan bitmiş. 50 metre kalmış.
Ne? Öyle bir şey olmaz değil mi?
Dur bir dakika ne dedi o? Ha denize gireceğiz diyor.
Ne? Öyle bir şey olmaz değil mi? Beni korkutma. Şu tarafa git işte ya.
<laughs> Şu tarafa git işte ya.
Niye ya? Bir şey mi derler? Sıkıntılı bir durum mu var?
Hayır, her şey yolunda, sadece biraz korkutayım dedim kanka seni.
Ben bir yandan pişirmeye devam ediyorum ama nereye ineceğimizi bilmiyorum şu an.
Sahile ineceğiz.
Umarım.
Denize inmeyiz ha.
Sen şundan bir yudum al.
Oo.
Kebaplar şahane arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle çılgın bir videoyu Hasan...
Yaptan da ben inişe gidiyorum arkadaşlar. Güzel koktu kanka.
Of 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 of.
Ve
Ha, inanılmaz midem bulandı.
Ya aşağıda kadınlar güneşleniyor amına koyayım.
şurada geçeceğim artık. Ve
Ha, inanılmaz midem bulandı.
Ne DC'si lan?
Ne oldu lan?
Ha şey abi, özele bir bakar mısın yazdım da o yüzden DC yazdılar.
E yapın. Bir şey olmaz.
Okey.
Bilgilensin millet. Geliyorum. Nasıl kusursuz inecekler mi ona bakacağım.
Bunu tutacağım. Dayan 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 Abdü biraz. Evet, iniyoruz arkadaşlar.
Beyler yakalayın beni. Yakalayın yakalayın.
Yanma yanma yanma.
Evet.
İnanılmaz bir iniş. Şunu size verelim.
Mangal var.
Şunu size verelim be. Yana. Teşekkür ederim bana.
Helal olsun gene ki yani <laughs> yapmış çocuk. 8craft değil ya, şu maçla ilgili bir şey sormuşlar da. Sonunda abone oldum abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi biraz videoyla başlamayalım. Aşırı böyle bazen uyanırsın, uykunu almışsındır ama böyle yorgun olursun ya. Sabah sabah değil yani, bir saat önce öyle uyandım. Abi sen de yap. Ya ben paraşüt yaparım da mangalını yapmam herhalde. Abdü çekiyor bir şeyler ya. Abdü deniyor yani. Helal olsun.